Koşmadan. Koşmadan ya.
Koşsun ya ben koşsun.
Koşmadan Ali koşmadan.
Tamam Selma anneni dinle koşturma. Ben genelde koşturarak gidiyorum da ondan. Heh.
Koşmuşsun terleyecek edecek çocuk ya.
Ve öğretmen hanım veda vakti sırası şimdi sana geldi ama ben nasıl veda edeceğim hiç bilmiyorum.
Vallahi Mucit Bey zilin çalmasına iki dakikanız var. Biraz acele edersek sevinirim. Çünkü vedalaştım vedalaştım. Zil çaldı mı ben giderim.
He bak bak şakalara bak. Sen şakalara bak. Sen iyice şakacı oldun he başıma. Bu şakalar nereden geliyor böyle?
Sen sürekli beni kandırıp duruyorsun. Bir kere de ben kandırayım dedim. Yemedim.
Yemem işte ya yemem öyle kolay kolay yemem. Çünkü senin beni kandırman için kırk fırın ekmek yemen lazım.
Sana iyi hatırlattın. Akşam gelirken fırına uğrayıp pide alır mısın ya?
Alır alırım uğrarım niye sen? Ya sen iste ben sana var ya bak pideci dükkanı açayım ha.
Yok o kadara gerek yok. Pide yeterli de böyle sıcak sıcak olsun. Bir de bol bol al tamam mı? Biliyorsun iftar bizde bu akşam. Şimdi evde pide savaşları çıkmasın durduk yere.
Hayır tamam. Tamam ben merak etme orayı pideleyeceğim. Ya bir de şimdi sen böyle ellerinle böyle iftar yemeği hazırlayacaksın ya. Ben onları yemek için var ya can atıyorum ha. Bak vallahi bak can atıyorum ya midem şimdiden guruldanmaya başladı yani iple çekiyorum bak.
Tamam tamam birazcık sabredelim. Zaten iftara ne kaldı şurada? Bekleyelim akşama yeriz güzel güzel.
Tamam dersine geç kalma. Hadi kolay gelsin tamam konuşuruz.
Yani ben biraz daha kalırım diyordum da sen git diyorsan gideyim madem diyorum.
Yok dur yani sen geç kalma diye dedim ya. Şaka yine şaka yaptım bak yine yemedim ama.
Hadi görüşürüz.